Görünmez bağlarla biz birbirimize bağlıyız. En kötü anne babanın, kötü anne baba yoktur da, en yanlış davranan anne babanın ve en yanlış davranan anne babasını memnun etmeyen çocuğun arasında bile görünmez bağlar vardır. Bu bağ hiçbir zaman kopmaz. Her zaman o tarafa doğru bir çekilme vardır. Anne babanın yanlış davranışı çocuğu iter ama çocuğun içindeki anne babayla yakın olma, o bağı sağlam yapma ihtiyacı da çeker. Böyle itme çekme arasında çocuk perişan olur. Anne babanın yanındaki çocuk kendisinin anne babadan uzaklaşmasını sağlayacak bir davranışla karşılaştığı zaman içine kapanır, küser ya da agresifleşir, dışa doğru saldırganlaşır. Ondan sonra da biz çocuğa deriz ki yaramaz, haylaz, sorunlu, dürtüsel, işte psikolojisi bozuk. Bunu işte bir uzmana götürelim, bir psikiyatr görsün falan deriz. Oysa onu o hale getiren, hani anne baba davranışları açısından oluşan durumlar için bunu söylüyorum. Belki hani gerçekten psikiyatristlik olan durumlar olabilir ama ben davranışa bağlı olanlardan söz ediyorum. Kendi davranışlarımızı düzeltmek yerine çocuğumuzun biz söylediğimiz zaman düzelmesini beklemek ütopya.